Merhaba, ben Mehmet Ali Kucuker. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Çevre Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Plastik yüz elli yıl önce bulunmuş olmasına rağmen bin dokuz yüz ellilerden sonra yaşamımızda yer almaya başladı. Ucuz, hafif ve güçlü bir malzeme olduğu için günümüzde tıp, savunma sanayisi, tekstil, inşaat, hava sanayi, elektronik ve paketleme ürünlerinde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Üretilen plastiğin yüzde kırkından fazlası bir kez kullanılıp atılıyor. Bir naylon poşetin ömrü on beş dakikadır. Dünyada ortaya çıkan plastik atıkların neredeyse yüzde ellisi ambalaj atıklarından oluşuyor. Her yıl sekiz milyon ton plastik atık denizlerle buluşuyor. Üretilen plastik atıkların yüzde on sekizi geri dönüştürülebilmekte. Diğer kısım yüzyıllarca yok olmayacak şekilde çevreye zarar verecek. Atık plastik sorunu küresel bir sorun haline gelmiştir. Acil bir eylem planına ihtiyaç vardır. Ve bu eylem planının oluşturulmasındaki ana rolü çevre mühendisleri oynayacaktır. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Çevre Mühendisliği bölümünde sizleri bekliyoruz. Bence İYTE'li olmalısın.